Merhaba değerli psikolojik danışmanlar, rehber öğretmenlerimiz, e, P D R mezunları. Ben Murat Sakin, merhaba hepinize. Şimdi sizlerle YouTube'dan, e, bazılarınızla yüz yüze eğitimden, bazılarınızla e, uzaktan eğitim platformlarından tanışıyoruz. P D R ÖABT ile ilgili de bazı videolar, bazı dersler, temel psikoloji, e, beyin fizyolojisi, sosyal psikoloji gibi derslerden bazı videolar yükledik. Şimdi e, bir de P D R öğretmenlerimizin, e, rehber öğretmenlerimizin yoğunlukla bizim Alfa Uzem diye bir sitemiz var. Orada e, bin sekiz yüze yakın eğitim bilimleriyle ilgili öğretmenimiz var değişik branşlardan. Enteresandır ki o branşlarda o e, eğitim bilimleri e, çalışmalarında iki branş çok ön plana çıkıyor. Bir tanesi P D R öğretmenleri çok fazla var. Bir de sınıf öğretmenleri var. Diğer branşlardan da var ama P D R'ciler ve sınıfçılar çok fazla. Neden diye bunu çok düşünmüştüm. Neden bunu seçiyorlar diye. Şöyle bir sebebi var aslında. Bizim eğitim bilimlerinde çalışmalarımızın anahtar kelimelerle olmaması, daha çok böyle kavramaya dönük çalışmalarımızı, bunların değerini, kıymetini, bunların netlerini arttırdığını, daha çok P D R branşları, P D R branşı ve sınıfçıların daha iyi anladığını daha sonradan fark ettim. İlk etapta çok uyanamadıydım ben bu işe ama fark ettim. Şimdi bu videonun amacını söyleyeyim. Ee, bizde yoğun bir şekilde P D R'ciler var. P D R'ciler de bizim kavrayarak öğrettiğimiz şeylere hem sınıfçılara hem P D R'cilere bir değer atfettikleri için çok teşekkür ederim. İlk önce onu söyleyeyim. Bu videonun amacı bizim Alfa Uzem'de üç senedir yaptığımız bir bireysel rehberlik var. Bu bireysel rehberlikte P D R öğretmenlerine de diğer öğretmenlere de e, bir destek veriyoruz. Nasıl bir destek bu? E, tabii şöyle durumlar oluyor. Hem son sınıf öğretmenlerinde, e, psikolojik danışmanlarda hem de mezunlarda. Hatta mezunlarda böyle kangren haline gelmiş, iki üç sene girmiş kazanamamışlar da oluyor. Tabii üzülüyorlar, sıkılıyorlar, daralıyorlar. Biz burada tecrübemizle e, P D R ÖABT'yi kazanmak, atanmak için ne yapılması gerekiyor? Bir strateji, bir taktik, bir çalışma planı hazırlıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bunların detaylarını değil ama çok yüzeysel anlatacağım. Bunların detaylarını şimdi şuradan göstereyim. Ekran paylaşımı geldi zannedersem. Bu Murat Sakin Eğitim Bilimleri kanalında şurada iki bin yirmi beş K P S S Bireysel Danışmanlık Rehberlik diye e, bayağı videolar koyduk. Şimdi bunun detayına girelim. Buradan E, videolardan bu bireysel rehberlikte ne yapıyoruz, neler yapıyoruz hepsini burada anlattım. Tabii bu kadar uzun anlatmamın sebebi çalışma yöntemleriyle ilgili. Kısaca anlatacağım şimdi de neler olduğunu, en azından neler olduğunu görelim. Şimdi bu bireysel rehberlikte e, iki ayak var. Birincisi e, ücretini orada yazdık. Ücret ödeyerek gelebilirsiniz. İkincisi ücret ödeme, ödemeden ben YouTube'dan çalışacağım diyenler de o bireysel danışmanlıktan mesela matematikte P D R öğretmeni ne kadar yapmalı? Yapmalı mı? Tacı atabilir mi? İşte vatandaşlık, ben sevmiyorum vatandaşlığı, yapsam mı? E, gibi soruların cevabı olacak. Peki bireysel danışmanlıkta biz ne yapıyoruz? Bu paketi alan öğretmenlerimize e, ilk önce bir ön test yaptırıyoruz. iki bin yirmi veya iki bin yirmi biri yaptırıyorum. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri sonuçlarını alıyorum. Ö A B T de var bunun içinde. Mesela Türkçeyi üçe ayırıyorum. Paragraf, dil bilgisi, sözel mantık. Matematiği üçe ayırıyorum. İşlemler, problemler, geometri diye. Bundan neler yaptı diye bir ön test sonuçlarını alıyorum. Bir süreli yaptırıyorum. Bir de süre yirmi dakika daha olsa ne olur diye bir de ona bakıyoruz. Hepsini de böyle detaylandırıyoruz. Bakıyoruz. Eğitim derslerinde de Ö A B T'ye de. Nerelerde güçlü, nerelerde zayıf bir kere onu görüyoruz. Çok nadiren çok zayıf öğrenciler çıkıyor ama bu oran çok az. Sen bir senede kazanamazsın. Altyapıda çok zayıf diyoruz ama pek P D R'de çıkmıyor. Bütün öğretmenlerde bu oran çok düşüktür zaten. Genellikle de e, genelde şeyde oluyor. E, dışarıda eğitim görmüş olanlarda falan olabiliyor. Genelde bir senede kazanabilirsin diyoruz ama plan tabii bir çalışma saatleri gerekiyor. Daha sonrasında bir plan yapıyoruz. E, ben ön testten sonra bir yarım saat kırk beş dakika bir telefon görüşmesi yapıyorum. E, bireysel danışmanlık alanla. Sonra da her hafta ders açıyoruz. E, derslerde de Zoom üzerinden sesi açarak verdiğimiz ödevlendirmeler yapıldı mı, iyi gidiyor mu falan. Bunların hepsini detaylarını anlattım. Onları görürsünüz. Bunu tavsiye ederim. Ee, ha, katılmak istemeyenler de oradan ne yaptığımızı izlesinler. Bir P D R Ö A B T'ye hazırlanan bir psikolojik danışman nerede hata yapıyor genellikle? İşte mesela onları kavramadan bol bol soru çöz. Yani öyle olsaydı herkes atanırdı, öyle olmuyor. Ee, bu bir hata. Ee, konuların dengesi ve çalışma dengesini iyi ayarlayamamak başka bir hata. Ee, tarih çalışırken bazı hatalar yapılıyor. Ee, işte harita kullanmamak gibi falan. Bunlar üzerinde duruyoruz. Kavrama ve ezberleme arasındaki farkı e, bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bunlara gelmek isteyen arkadaşlarımıza Şöyle hemen ha, göstereyim. Bizim sitemiz Alfa Uzem'dir. Şurada da varmış zaten. Bireysel danışmanlık bütün yıl boyunca ücreti bin beş yüz liradır. Ee, katılmak isteyenler linkte bırakacağım. Linkten de katılabilirler. Bana WhatsApp'tan da yazabilirler. WhatsApp numaramı vermiş miydim orada hatırlamıyorum ama şurada yazabiliriz. Murat Sakin, WhatsApp iletişim sıfır beş yüz beş beş yüz altı elli iki doksan iki. Ee, şöyle elli iki doksan iki. Hocam bilgi alabilir miyim demeyin. Çünkü e, bilginin en detaylısı e, o bahsettiğim oynatma listelerinde var. Oradan izleyin. Benim de zaten e, sözel olarak üç beş cümleyle anlattığımda çok daha derinlikli olarak orada anlattım. E, bu bir. İkincisi, bazı öğretmenlerimiz şöyle zannediyor. Mutlaka orayı izleyin. Bu bir e, moral motivasyon rehberliği değildir. Öyle zannedip şöyle arayanlar oluyor. İşte paketi alıp daha sonrasında e, on beş günde bir hocam moralim bozuldu, işte bana moral motivasyon. Biz bunu yapmıyoruz. Bizim yaptığımız şey bilişsel rehberlik, akademik rehberliktir. Çalışma teknikleriyle ilgilidir. Tabii motivasyon rehberliğini de küçümsediğimden değil. O ayrı bir branştır. Ben onu böyle bir şeye zaman da yok zaten. Başka bir yere odaklandım ben. Biz başka bir şeyler yapıyoruz. Ne yaptığımızda orada detaylıca anlattım. Bir de P D R öğretmenleri bu Ö A B T oynatma listesini biliyorlar ama bizim eğitim günlerinde de çok güzel oynatma listelerimiz var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Derslerde görüşmek üzere diyorum. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.